Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Gem abi. Ee, bugün sizlerle birlikte airdroplar hakkında videolar gelmeye başlayacak. Onun bilgisini vermek için bu videoyu çekiyorum ve ilk e, airdrop videomu YouTube kanalımıza yüklüyoruz. Öncelikle bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen sizin elinizdedir. Lütfen asla üzülecek rakamla bu piyasaya girmeyiniz. Arkadaşlar Xblast e, airdrop'unda ne yapıyoruz? Benim sizlere attığım linkten e, referans linkinden kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında size bizim takımı alıyor. Ekstra bu takımın da size getirileri olacak. Biz mesela örnek veriyorum, şu an token'ın fiyatı yedi dolar olması lazım. Gün, bir günde iki virgül yirmi yedi kasmışız. Hatta bu iki buçuk üç olacak. Yani yedi, on dört, yirmi bir, yirmi dolar gibi bir e, para kazanmış olacağız. E, belki de token şu an airdrop yapılana kadar şu an çekim yok. Çekim yapılana kadar on dolar yirmi dolar da olabilir veya üç dolara da düşebilir ama airdroplar genel olarak her türlü karlı şeylerdir. Bu e, kayıt olduktan sonra direkt bizim e, grubumuza atıyor siz zaten e, takımımıza. Sonra misyon bölümü var aşağıda bakın. Oradan da e, görevlerini yapıyorsunuz. Sonra confirm mission diyorsunuz. Oradan görevleri de günlük yapmış oluyorsunuz. Yakında arkadaşlar e, makine vesaire gelecek. Burada boost olayı var. Boost olayını da bakacağım kesinlikle. Şurada makine olayı var, onu daha bilmiyorum ama onu da çözeceğim en kısa zamanda. Böyle airdroplara kesinlikle iki üç dakikanızı ayırarak e, yüzlerce dolar kazanabiliyoruz. Bu imkansız değil. Birçok arkadaşımız daha önce almadığı için bilmiyor. Fakat e, kesinlikle benim paylaştıklarıma katılmanızı tavsiye ederim. E, kolay görevler yaparak güzel paralar kazanmak mümkün arkadaşlar airdroplarda. Hele ki boğada çok güzel yerlere gidebilir bu projeler. Çünkü çok fazla destekçileri oluyor böyle projelerin. E, bu videonun altına referans linkimizi koyuyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. Bundan sonra da airdrop videolarımız bol bol gelecek. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.